Merhaba uşaklar, ben Ali Laz oyun oyna. Yine oyun oyna uşaklar. Evet uşaklar, bugün sizinle beraber tatil fırsatı var önümde. Gördüğünüz gibi tatil fırsatı 2 kat değerinde, 3 kat değerinde ve 4 kat değerinde. Eminim hepinizin vardır bu sepet. Bu sepet gelmiştir. Muhtemelen yılbaşına özel bir sandık şeyi, promosyonu. Şimdi merakla bekliyorsunuzdur ki bu nedir yani, içinden ne çıkacak bunların falan filan, nasıl bir şey. Şimdi ben size tarif etmeye çalışayım. Ben aralarından hangisini alacağım biliyor musunuz? Hub'ını alacağım. Hub'ını almayı düşünüyorum. Yani en pahalı olanı, 52 liralık olanı almayı düşünüyorum. Şimdi bu 4 kat değerinde, yani şöyle ki süper büyülü sandık gördüğünüz gibi 4000 taş. 4000 taş, 2500'de hadi diyelim 1200 taş olsun, 3700. Ne oldu? 78 lira buradan. Bir de 6500 taş vereyim. 6500 taşın değeri de 129 lira. 78 lirada 200 liradan fazla olan bir meblağı yaklaşık olarak 52 liraya sizlere vereyim. Yani kaçmaz bir fırsat. Yani 4 kat değerinde, yani 4'te 1'i anlamına geliyor. Kaçmaz bir fırsat. Bunu almayı düşünüyorum. Yani sizin de şeyinizle beraber, yani merakınızla beraber, merakınızı dindirmek istiyorum. Bakalım içinden ne çıkacak, çok merak ediyorum. Süper büyülü sandığın. İnşallah bir efsanevi kart çıkar da değer yani. Şimdi hemen alalım. Gel satın al diyelim. Burada benim bir şifrem var. Bu şifreyi tabii siz merak ediyorsunuz. <laughs> Ben kapatayım şu anda. Bir yandan yazayım. Onayla diyelim. Onayla diyelim. Ve ödeme başarılı oldu. Ödeme başarılı oldu. Süper büyülü sandık geldi. 3500 altın da geldi buradan. 3500 altın. Hadi bakalım. Silahşor, 11 tane silahşor geldi süper büyülü sandıktan. 18 tane mega dal kabuk, çok güzel. Buz golemi 39 tane, çok güzel. Oo, 7. seviye domuz binicimiz olmuş. Çok güzel, iyi. Minyonlara bak. Minyonlar 10 seviye oldu. Dev iskelet çıktı. Mezarlık geldi. Anam, mezarlık açıldı. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Oh. Yaradı. Yarasın. Yarasın. Yarasın abi. Yarasın. Yarasın. Çok güzel be. Çok güzel. Şansımız yaver gidiyor abi. Şansımız yaver gidiyor. Gerçekten şansımız yaver gidiyor. Çok güzel. Çok güzel. Hemen bu mezarlığı destemize alalım ve kullanmaya başlayalım. Mezarlık nerede?
Kullan. Fıçının yerine kullanacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Girelim bakalım ne olacak. Mezarlık. Fıçının yerine mezarlığı aldık. Brutus sen de mi Brutus? Julius Caesar'a yapmış olduğun o kazığı ödeteceğiz Brutus sana. Abi yalnız destemiz çok pahalı oldu ya. Ha bile bir girelim. Aa, çok yanlış attım ha. Vallahi çok yanlış attım. Ama aldık orayı. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Yalnız var ya fena geliyor ya. Vurma, fazla vurma. İki kere vurma. Vuramadı. Vurdu mu? Vuramadı. Vurdu. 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 <laughs> Vurdu galiba, bilmiyorum. Çok güzel. Mezarlık işe yaradı. Şeyle beraber işe yaradı. Çok güzel. Uf. Kombomuz çok pahalı yalnız. 11 iksir değerinde bir kombomuz var. Yok, bunu atmayacağım. Daha iyi bir hareket olamazdı ya. Bir çarpma bu kadar etkili kullanılamazdı. Yemin ederim bir çarpma bu kadar etkili kullanılamazdı. Adam yalnız çok iyi geliyor. Adama aynı komboyu verelim. Aynı komboyu verelim adama. Vur oğlum, bir tane vur ya. Ne fena yavaş yavaş çıkıyor baba. Allah. Vurdurmayalım şuraya. Şöyle. Çarp. Abi yeter artık be. Aldı, o da aldı da. Bu kadar da olmaz. Allah belanı vermesin. Bu ne? Bu ne abi, bu ne? Mezarlık gelsin. Mezarlığı defansta kullanalım bari. Abi bu ne? Nedir senin derdin nedir? Hayır, daha fazla atma artık. Atma artık daha fazla. Atma artık daha fazla. Allah iyiliğini versin ya. Başka da bir şey demeyelim ya. Şöyle bir atalım. Şöyle.
Nasıl bir kombon var senin? Allah belanı vermesin ya. Böyle bir combo olur mu? Abi çok zorladı adam ya. Adam çok zorladı. Çok zorladı adam. Vurma artık. Bu kadar olmaz ya. Bu kadar olmaz. Oha ya. Oha ya. <laughs> Neyse, mezarlığı etkili kullandık ilk başta. Niye böyle oldu anlamadım. Ya inan ki anlamadım. Şey yapalım. Fıçımızı tekrar alalım mezarlığın yerine. Mezarlığa uygun bir deste yapmamız lazım ya. Böyle olmaz yani. Mezarlığa gerçekten uygun bir deste yapmadıktan sonra girmememiz lazım yani böyle maçlara. Evet abi. Evet abi. Prens. Bekleyelim abi. Çok güzel. Ay, şimdi fıçıyla deneyeceğim abi. Başka çarem yok. Zaten adam 10 level. Çok güzel zamanlama. Bir tane çarptı. Gereksiz bir çarpma. Bizim fıçımıza. Oo, onu da attı. Abi adamda hem şey var. Ateş ruhu var. Ya bizim fıçımıza imkan tanımayacak bu adam anlaşılan. Şöyle bir şey deneyeceğim. Yok, olmadı. Tamam. Tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam, olmadı. Anlaşıldı. Bu adamla bayağı bir çekişeceğiz. Belli. Çekişeceğimiz belli. Ha bile bir şey atalım. Yalnız internetim şu anda çok yavaş. İnternetim çok yavaş. Vurur, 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 vur, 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 daha vur, daha. Oh, oh, yarasın koçuma. Yarasın koçuma. Seni çarpmayla alalım. Ya internete bak, Allah'ını seversen ya. Bir saatte oturuyor ya yerine. Bir saatte oturuyor yerine. Attığım bir saatte giriyor yerine ya.
Yoktur elinde bir şey muhtemelen. Al. Çok güzel. Oradan değil, yan tarafa doğru gitsene be. Let's go geldi. Seni alalım şuradan ya. Seni de alalım. İki tane şey var şu anda. Piyasada iki tane şey var. Yenemedik abi. Yenemedik. En azından ezilmedik, yenilmedik. O da <laughs> adam sinirlendi ya. <laughs> Ya ne yapalım abi. En azından ezilmedik ya. Çok güzel. Çok güzel. O da büyük bir başarıdır diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim uşaklar. Las geçer. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın uşaklar. Hadi eyvallah. Görüşürüz.